Merhaba arkadaşlar, Balıkesir Gönen Dumanalan köyündeyim. dört bin dokuz yüz altmış beş metrekare köy yanında çok güzel bir yerdeyim. İki tane çeşmemiz var akan. Resmi kadastro yolumuz burası arkadaşlar. Bakın kadastro yolu geliyor. Aracımız burada duruyor. Evet arkadaşlar bakın birinci çeşmemiz burası. Hemen çeşmemizin bitişiği. İkinci çeşmemiz de burası arkadaşlar. İkisi de gürül gürül akıyor. Köy hemen seksen doksan metre ileride. Şuradan bir girişimiz var. Şöyle ben kamerayı alayım sevgili izleyiciler. Köy yanında dört bin dokuz yüz altmış beş metrekare çeşmesi olan bir tarlanın çekimindeyiz. Buradan da tarlamıza giriş var bakın. Hemen tarlaya girdim arkadaşlar. Ada parselden bakabilirsiniz. Ada parseli söylüyorum. Burayı dikkat dinleyin arkadaşlar. yüz dokuz ada yüz yirmi üç parsel sevgili izleyiciler. yüz dokuz ada yüz yirmi üç parsel. Şöyle bakın böyle gidiyor arkadaşlar. İki ağacın arası en sondaki ağaca kadar gidiyor. Bu şekilde geliyor arkadaşlar yerimiz. Buradan da arkadaşlar ilerideki ağaçlara kadar gidiyor. Yani tam şu an yeri aslında gösteriyorum. Bakın komple burası. Şuradan da sevgili izleyiciler size yerimizin manzarasını göstermek istiyorum. Bakın en üst sınırına çıkıyorum şu an. Ağacın orası sınır. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın hem tarlanın içerisindeyim şu an. Bakar mısınız sevgili izleyiciler manzaraya? Şurası Dumanalan'ın eski ilköğretim okulu arkadaşlar. Şurası cami. Evler, son ev şu ağacın dibi. Hemen bakın köye yakın. Camide şu an imam vaaz veriyor. Onu bile çok net duyabiliyoruz. Yerimiz de burası. Köy yanı dört bin dokuz yüz altmış beş metrekare harika manzaralı tarla. İki tane çeşme var önünde arkadaşlar. Yani o çeşmelerin hatırına burası alınır. Çok güzel bir yer gerçekten.
Bakalım bu tarlamız kimin olacak? Sevgili takipçilerimiz, Instagram hesabımıza bu hafta mutlaka bakın. Yaklaşık yirmi iki tapu paylaşacağız. Bu hafta full Instagram'da Dumanalan köyündeyiz. Bakalım bu tarlalar kimlerin olacak? Kaporasını atana yerlerimiz hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.